Şşt. Kız. Gel. Şşt. Oğlum bak bu, bu sefer bu girecek araya. Dur. Dur kral. Çık. Hayır. Kız. Kız geri çık geri. Geri çık. Kız nereye gidiyor? Çık. <laughs> Kral görüyor musun? Durduruyor onu. <laughs> Çingene bak çingene. Yürü kalk. Yürü. Çık yukarı hadi. Yukarı çık. Hayır. <laughs> Hayır. Hayır. Oğlum bunu al, bunu, onu bırak lan. Lan bunu alsana. Oğlum alsana şunu. Karıştı o zaman. Sen